Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, selamun aleyküm. Ben Vega. Yeni bir video ile karşınızdayız. Analiz videosundayız. Şimdi bu oyunda Aamon Ormancı oynadım. Nasıl jungle oynanılır ee, size göstereceğim. Ee, solo lane'e, top lane'e, X P'ye e, şeyi aldık. E, tankı aldık. E, sağ olsun e, yanımda sürekli bana hız veren, can veren bir kahraman var. Rafaela. E, güzel olacak. Şimdi hemen şunu da alayım. Çarpımı bunu atacağım. E, çok güzel çıktım. Hiç savaşmaya gerek yok. Kasılacağız abi. Ormanları sürekli döneceğiz. Kaplumbağalar çıktığı zaman bu oyunda kaplumbağalara gideceğiz. Çünkü abi karşıda Hilda var. E, Irithel var. E, Akai var. Louis zaten çok fena vuran bir şey şampiyon. Ah. Ben size şimdiden söyleyeyim, bu maç eğlenceli bir maç. Zevkli bir maç olacak. Ee, zaten e, oyun içinde yaptığımız hataları e, tek tek zaten beraber görmüş olacağız. Hata yaptığımız zaman hata yaptık diyeceğiz. Şu an orman normal e, güncel bir rotasyonu dönüyoruz abi. Burada tamamen şeye odaklı. Abi, şimdi bir tur çok güzel ya, Rafael'e bak. O şeyi keseceğim abi. Canını azalttım. Ulti. Bam. Burada şimdi burada hiçbir hatamız yok. Ben size şöyle söyleyeyim. Çok iyi Akai ile Louis gördüğünüz gibi çok iyi mid lane'den geldiler. Aşağıya yardıma geldiler. E, aşağıda ne oldular? E, totalde dört oldular. E, bu şekilde bizi kestiler. E, ama ne yapacağız? Ben hemen şeye gidiyorum abi. Kaplumbağaya gidiyorum. Şöyle kaplumbağayı bir tık geri çekeceğim. Ee, kendime doğru çekeceğim. Şimdi ben yukarıya çıkmadım. Bakın bizde şey var. İki destek, bir tank var. Bir tane hasar, hani hasar verecek bir ben varım. Bir de A D C var. Ee, çok güzel. Bak tank çok güzel oynuyor. Rafaela güzel oynuyor. Beni takip ediyorlar abi. Şu an ben kaplumbağayı aldım. Önemli olan takımı takımca öne geçmek, altın farkını, farm farkını açmak. Oyun tamamen arkadaşlar buna kurulu. Şu an bakın ben para ürüne girdim. Normalde ormancı amblem girerim. Ama bunda ormancı ambleme girmeme gerek yok. Zaten market ürünü girdiğim için şeyleri düşük alıyorum. Ee, itemleri düşük alıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle bir bakalım. Ee, kaç? bin yedi yüz olmuşum.
Şimdi bak burada keseceğim. Dışarıdan motor sesi geldi. Bakın burada nasıl kesiyorum görün, izleyin. Vurdum, vurdum, vurdum. Hop. Kaçamaz. Güm. Gümbadı gümbam, gümbadı gümbam. Ebe gümeci. Ee, abi Akai'den aslında çekiniyorum. Ah be, Akai aldı onu. Neyse sorun değil, sorun değil. Ee, Ebe gümeci o şeyin altında bana ulti atıyor. Ama şeyle beraber olsalardı beni kesebilirlerdi. Akai destek çıksaydı. Burada da karşı tarafın e, hatasını görmüş olduk yani. Şimdi midden Louis'yi kesmek istiyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Louis'yi bekliyoruz. Geliyor. Pat. Vurdum. Vurdum. Ultiyi attım ama ölmedi. Ölmedi. Çok az canla kaçtı. Hasarım yetmiyor. Neden yetmiyor? Akıllı asa bitmedi. Akıllı asa bitmiş olsaydı tek atardım. Abi şu an e, farm yapmak istiyorum. Oraya T F'ye girmek istemiyorum şu an. E, ya çok zorluyor. Bak şimdi buradaki geri çekil. Çünkü hop ben kendimi gösterdim. Burada A D C'ye fokuslanacağız arkadaşlar. Tanklar manklar değil. A D C'yi istiyoruz yani. Şurada. Bakın bak buradan bak A D C'ye gidiyorum. Yani Hilda'dır, tanktır, bilmem nedir uğraşmak istemiyorum. Şöyle yakalasam A D C'yi bak sokmuyorum. O zaman of öleceğiz. Louis, Louis'yi attım ultiyi ama abi Akai çok vuruyor. Bakın ben onları şeye sokmadığım için buradan kaçıyorum abi. Buradaki hatamı size söyleyeyim. İlla o kili alacağız ya orada. <laughs> Yani orada kill alacağız hevesine öldüm. Bak burada işte yani bunu siz yapmayın. Ben yaptım. Ee, kasılmam lazım. Ormancıyım dedim. Ama burayı topladık. T F'yi biz kazandık. Niye? Louis'yi oraya sokmadım. Eğer Louis oraya girmiş olsaydı hepimizi zaten bir arada tokuştururdu kafa kafaya. Bizi her türlü keserdi yani. Şimdi ben orada kap, ben tekrar kaplumbağayı gördüm abi. Kaplumbağaya gireceğim. Bu arada Akai arkadaşlar çok vuruyor. Çok. beş K beş kusur K bana şey atıyor. Zaten benim dört kusur canım var. Ee, burada kaplumbağaya girdim ben. Hızlıca kaplumbağayı alacağım. Akai ile uğraşmak istemiyorum. Geldi abi Akai. Akai. Ee, vur, bak, baksanıza nasıl vuruyor. Bak beni nasıl sıkıştırdı bak. Kaplumbağayı aldım, kaçıyorum abi. Tamam, benim işim onunla değil abi. Çok vuruyor ya Akai'ye, baksanıza ya. Bak sadece tank çıkıyor ya. Lanetli miğferi var bu adamın. Sadece tank çıkıyor yani. Evet çok vuruyor yani. Adamı kesemiyorum. Hiçbir türlü adama şey yapamıyorum yani Akai'ye karşı.
Counter rank resmen. Abi kimse koridorları tutmuyor ama ben şu an koridorlarla uğraşamam. Abi yapacağımız iş belli bizim abi. Farm yapacağız. Başka türlü iş değil yani. Şu an bizim farm yapmaktan başka çaremiz yok. Yani işimiz gücümüz şu an bizim farm. Eğer kazanmak istiyorsak bu maçı, tamam mı? Farm yapacağız. Ee, A D C'yi yakalayacaksak A D C'ye fokuslanacağız. Önce A D C'yi çıkaracağız abi. Başka hiçbir şey değil. Yakaladım. Kilitlendim A D C'ye. Yakaladım. Hop ultiyi attım gitti abi. Bu kadar basit. Şimdi bekleyeceğim. Yavaşlatacağım onu şimdi. Hop attım, yavaşlattım, vurdum, vurdum. Tamam, bende kalmadı. Sorun değil. Şimdi evet. Ya çok gıcık ya. Çok gıcık bu Akai ya. Şu yukarıya bir çıkayım. Eğer buradan gelirse Akai'yi sokmayacağım Akai'yi. Bizimkiler kessin. Aynen böyle. Al. E gel. Oh, şu şey yengeci alayım ben hemen. Gördünüz mü? Yani en azından e, birlik olmalarını, bir arada durmalarını engelliyorum abi. Kendimi gösteriyorum. Bak ben buradayım. E, hiçbir türlü kesemezsiniz. Şimdi o A D C'ye gidiyorum abi. Pat, pat, hop ulti öldü. Tamam gitti abi. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Gerçekten Aamon güzel bir suikastçı. Vur abi, vur abi. Vur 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 vur. Bu arada skill'leriniz yoksa girmeyeceksiniz abi. Bunu keseriz, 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 keseriz. Vur abi, çok güzel. Bu şimdi bu şeyi açacağız abi. Bu koridoru açacağız. Yani bakın burada bir T F varken, burada bir savaş varken ben ormancı olarak şeye gitmiyorum. Bakın bufflarıma gitmedim. Orman dönmüyorum şu an. O T F'deyim yani. Anladınız mı demek istediğimi? Zaten baksanıza abi, üç tane şeyimiz var bizim. Bir tane tank, iki tane destekle oynuyoruz. Düşünün. Ama buna rağmen gerçekten e, yani öncü oldukları için abi vururuz. E, o yüzden ne yapıyorum? Farm abi. T F'ler, T F'lerin ardından farmlar. Hiç bırakmıyoruz yani. Bakın burada ben yokum. Ben olmadığım için boşuna bir T F başlatmaları yanlış olur. Çünkü maviye ihtiyacım var benim abi. Gördüm, gördüm, gördüm. Eğer gelirlerse buraya. Dur, dur, dur gidiyorum abi. Louis'i yakalarsam. Yakalarsam. Hmm, tamam, Louis gitti. Gördüğünüz gibi abi gitti. Ah Akai seni ya. Kaçtım kaçtım. Ee, şimdi oyunun ilerleyen şeyinde göreceksiniz. O Akai var ya, o Akai. Abi beni bir sıkıştırıyor. Allah! Tek atıyor tek. Hiçbir hasar şeyi yok. Ya ulan oyun ta- tank ya. Tank bu kadar vurur mu? Burada yakalasaydım eğer Hilda'yı ya da şeyi, A D C'leri.
Aynen böyle canı bir kaldı. Çünkü neden? Şöyle size söyleyeyim. Böyle minyonlara, ormanlara, böyle birilerine vurarak, tamam mı? Şey yapın arkadaşlar. Bak böyle vuruyorsun ya. Yerde bıçaklar, bıçaklar birikiyor. Bu bıçaklar biriktikten sonra gidin şey yapın. Hani böyle bir iki düz vuruş atmanız lazım böyle. O yüzden de cennet tüyünü aldım ben. Şimdi orada bir T F var ama ben hemen burada minyonla dalgasını iteceğim. T F'ye öyle gideceğim. Arkadan katılacağım. Güm bam güm bam güm badı güm bam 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 bam. Güm badı güm bam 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 bam. Geldim, skill'lerimin dönmesini bekliyorum. Gireceğim. Girmeyeceğim. Vazgeçtim. <laughs> Bizim adamlar yok. Beni kovalıyor. Neyse buff'ları döneyim. Buff'ları döneyim hızlı hızlı. Ya gelirse ke- gelsin. Gelsin gelsin keserim onu. Gel buraya. Bir daha gel. Yerde bıçak biriktiriyorum. Bakın bıçak, ulti. Basacağız. Gördüğünüz gibi tek attık. Yerde, yerde o bıçakları biriktirin çünkü pasifiniz o. Yerde bıçakların birikmesi lazım. O yerdeki bıçakları alıp da vurursa daha fazla hasar atıyor. Bunu unutmayın. Bunu öğrenin yani. Alttaki mesela altta mesela bak pasifi var. O bıçaklar doluyor. O, onlarla vurun, hasarınızı arttırıyor. Artı yerde bu biriken bu bıçaklar var ya. O bıçaklarla beraber daha fazla hasar atıyor. Ben şimdi şeyi yakalamak istiyorum.
Olmak savaş.
Aa, son anda ah flash attı. Yakalasaydım var ya keserdim onu her türlü. Ultisini açtı. Artık geri kaçmalıyım. Burada beni yakalarlar.
Bir gelecek.
Allah, burada şeyi alamadım ya. Ultiyi attım bilerek, e, gizlenme formuna geçtim. Şeyin de ultisi yetmiyor bana. Hani o ultiye basıyor üstüme zıplamak için icabet ama. Şimdi hemen buraya gidiyorum abi. Arkadan destek çıkacaktım. Tamam, çok güzel. Ah. Oyunu kazandırıyoruz abi. Adamları eksik. Gel. Gel girelim. Ama girerken bir yandan da gözüm haritada. Bak orada Akai şey e, Akai diyorum. E, bizim tank şey yapıyor. Ben tabii sürekli mesela şeyi görüyorum. E, gelebilir. Burayı kontrol amaçlı gidiyorum. Tekrar geri geliyorum. Şeyde akıllı şeyi bozmuyor. Lord'u bozmadı. Şimdi ulti ile ulti çarpı zaten Lord'u kaçırmamız mümkün değil. Düşünün. Artık gerisini siz. Şimdi buradan hemen iteceğiz abi hızlıca. Şöyle bakın farmı da göstereyim ben. Abi sekiz K olmuşum. Karşı tarafa bakın abi. Onların en iyisi de o Irithel de sekiz K olmuş neredeyse.
Akai beni burada kesiyor abi. Bakın. Bakar mısınız abi? Kaçamıyorum. Ya adam beş altı yüz hasar attı ya. beş altı yüz. Hiçbir şey yapmadı ya. Tek başına Akai kesti ya. Harika oyun atıyor yani bir de bak. Ya çok saçma abi ya. Bu oyunda var ya tanklar çok vuruyor abi ya. Harbiden çok vuruyor yani. Huh.
Takımın bir kule yıktı.
Ama gene de şey yapmadık yani. Ee, düşünün.
Kana susamış.
Ee, bu oyunu onlara bırakmadım yani. Şimdi benim orada tabii ben orada keserken beni çok iyi yakaladı orada Akai. Ama tankın da tek atması çok saçmalık ya. Gerçi abi adam bak çıktı şeyi göstereyim size Akai'nin bak. Sadece üç tane büyü direnci çıkmış yani. Botu da büyü direnci. Akai bir de ormancı oynuyor. Sadece tank oynuyor ve bana beş altı yüz hasar atıyor yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Şurada şeye girmek istiyorum. Yakalarsam iyi olur. Tamam. Geldik. Yakaladık. Ulti. Tamam. Bitti. Ya demek istediğim yani Akai şey çok saçma ya abi. Şey ya resmen tek atıyor yani. Tanklar ya bu oyunda tanklar çok fena. Belerick olsun, ne bileyim yani şey Hylos olsun, Akai olsun. Ya böyle tek atan şampiyon yapmışlar ya. Ya siz, biz ormancı oynuyoruz yani. Çıktığım itemler Gusion'a aynı itemleri çıkıyorum abi. Zaten biliyorsunuz bu Gusion'un abisi. Amon Gusion'un abisi. Böyle tek atma build'i çıkıyorum. Sadece cennet tüyü koyuyorum. Gusion'a cennet tüyü koymuyorum. Şuradan minyonları itiyorum abi. Ya amacım şeyle değil, Akai ile ya da şeylerle uğraşmak değil. Böyle Iritel'dir, şeydir. Onları eğer yakalarsam ya da şöyle yakalarsam boşa gitti.
Takımın bir kule
Bunu Akai, Akai, Akai. Hiç savaşmayacağım abi. Akai'ye hiç girmeyeceğim. Çünkü şey saf bir şey çıkmıştı. Büyü direnci çıkmış. Ama yakalarsam şöyle şöyle yakalarsam bir de bizim arkadaşlar da vurursa. Şimdi A D C'lerine girmek istiyorum. Büyücü ya da A D C'lerine yakalarsam hop attım. Öldüm mü? Oh ulan be. Öldü öldü. Ya unutmuşum ya. Abi nasıl tek atıyor ama şampiyon? Ben size söyleyeyim. Yani izleyin, takip edin. Ne yapıyorum? Şeylere girmiyorum. Bakın tanklara girmiyorum. Javet'e girmiyorum. Akai'ye girmiyorum. Ee, kimleri tekleyebiliyorum abi burada? Irithel'i tekliyorum. Çünkü Irithel hasar veren bir şampiyon. Irithel'i aradan çıkartırsam, Louis'i aradan çıkartırsam bunlar zaten tank. Bunlar hiçbir şey yapamaz abi. Şöyle.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi giremedik ya.
Düşman katledildi.
Şöyle, şöyle vurayım. Böyle vurdum. Tamam. Kaçtım, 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 kaçtım. Şöyle vurayım, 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 vurayım. Şeye. Oh ulan be. Tamam, bende kalmasın. Aynen böyle abi. Gördüğünüz gibi T F'yi de kazandık. Lord'a da gerek kalmadı. Oyunu böylece taşımış olduk yani. Ee, bu şekilde oynadık. Kimlere fokus atacağımızı gördünüz. Hani boşu boşuna gidip de yani Akai ile uğraşmadım. Javet'le uğraşmadım. Hilda ile uğraşmadım.
Şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı.
<laughs> Yani madem bu şeylikleri yapıyorlar. Oyunu böyle kazandık. Yani oyunu iyi okumak lazım. Sahneyi iyi okumak lazım. Ee, onlara oyunu kazandıracak kişileri aradan çıkardıktan sonra onları kesmek daha rahat, daha kolay oldu. Ee, bu şekilde rotasyonlarınızı bu şekilde atarsanız gördüğünüz gibi abi o M V P şey olmuş. Hylos olmuş. on iki üç yedi oynamışız abi. Ee, Hylos'u da tebrik ederim. Güzel oynadı. Dostlarım, eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen bana destek olun. Kanalıma abone olun. Yorum yapın. Paylaşın. Ee, YouTube'un biliyorsunuz algoritması bu şekilde çalışıyor. Destek olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Dostça kalın. Hoşça kalın.